Hello, bugün pahalı ve uygun ürünleri karşılaştırıyoruz.
Ella se pone su taco, salió a cazar un caco, un caco.
Şimdi cipslerle başlıyoruz. Pahalı olarak Erdnuss Dips diye bir cips var. İkincisi de çocukluğumuzun cipsi tabii ki Cheetos. İlk önce ucuz cipsimizle başlıyoruz. Çünkü damağımda pahalı olanın kalması gerekiyor. İlk defa deniyormuş gibi. Şimdi Erdnuss'u açıyorum. Şöyle bunun içi bayağı dolu bu arada. Çok daha çıtır çıtır geldi şu an. Şimdi bir de içindekiler kısmıyla alakalı bir açıklama yapmak istiyorum. Cheetos'un içinde yer fıstığı ezmesi var ve yüzde sekiz buçuk oranında. Erdnuss'un içinde ise öğütülmüş yer fıstığı var. O da yüzde otuz üç oranında. Aynı kase içine koyup getirseler büyük ihtimalle farkı anlayamam. Şimdi aralarındaki fiyat farkı yaklaşık dört katı falan. dört katı bir fiyatı buna vereceğime ben yine Cheetos'tan devam herhalde ama bunun vegan olması bir avantaj. Eğer vegansanız okey, ama ben değilim. O yüzden Cheetos fıstıklıyla devam. Diğer karşılaştırma videoları için takipte kalın.